Merhabalar, Bir Nevi Defter Podcast kanalının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Merve. İnşallah sesimi net bir şekilde alabiliyorsunuzdur. Çünkü biraz biraz gürültülü bir yerde gibiyim. Aslında o kadar, o kadar heyecanlıyım ki şu an. Yani aniden gelişen bir durumdan sebep değil. Ee, ya da çok anormal bir durumdan sebep değil görece. Böyle bir e, soğuk bir kış ama biraz da güneşli bir kış gününde deniz kenarında oturup sessiz sakin bir şekilde bu kaydı bu halde alıyorum. Bence çok heyecan verici bir şey. Bir, bir de yanında biraz kahvem var termosumda. İnsanın böyle bazı vakitler elhamdülillah diye bağırmak istediği şeyler geliyor, anlar geliyor. Bu sanırım benim hayatımda öyle anlardan bir tanesi ama daha çok şükrettiğim şeylerden birisi. Ee, Allah'ın bana bu anları fark edip bunları bunların keyfini çıkartabilecek bir e, zihin ya da böyle bir tabiat vermiş olması. Çünkü muhtemelen buraya oturup çok da bir şey hissetmeyecek pek çok insan vardır. Ya da fotoğraf çekip gidecek pek çok insan vardır. Bunlardan biri olabilirdim ki zaman zaman her birimiz oluyoruz. O yüzden hayatın keyfini çıkarabildiğimiz, hayırlı bir şekilde keyfini çıkarabildiğimiz vakitler için de şükretmemiz gerekiyor. Çünkü bir şeyden keyif alabilmek gerçek bir nimet hakikaten. Bir yandan da bir cuma sabahında olmamdan sebep e, biraz daha şey hissediyorum. O hafif böyle bir mümin neşesi. <laughs> E, sabır bahsini bugün inşallah bitireceğim tamamen. E, ve yeni e, kısma geçmek için de çok hevesliyim. O yüzden hızlıca başlıyorum. Bismillah. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Uyeyye İbni Hısn Medine'ye geldi ve yeğeni Hur bin Kays'a misafir oldu. Hur, Hazreti Ömer'in danışma meclisi üyelerindendi. Zaten genç olsun yaşlı olsun alimler e, Hazreti Ömer'in danışma meclisinde bulunurlardı. Bu sebeple Uyeyye yeğeni Hur İbni Kays'a e, yeğenim senin devlet başkanı yanında önemli bir yerin vardır, beni kendisiyle görüştür dedi. Hur Ömer'den izin aldı. Uyeyye Ömer'in yanına girince ey Hattaboğlu, Allah'a yemin ederim ki bize fazla bir şey vermiyorsun. Aramızda adaletle de hükmetmiyorsun dedi. Ömer hiddetlendi. Uyeyye'ye ce- ceza vermek istedi. Bunun üzerine Hur, ey müminlerin emiri, Allah peygamberine affı seç, iyiliği emret, cahilleri cezalandırmaktan vazgeç buyurdu. Benim amcam da cahillerdendir. Allah'a yemin ederim ki Hur bu ayeti okuyunca Ömer Uyeyye'yi cezalandırmaktan vazgeçti. Zaten Ömer Allah'ın kitabına son derece bağlıydı. Burada şey kısmı affı seç, iyiliği emret, cahilleri cezalandırmaktan vazgeç emri. Cahilleri cezalandırmaktan vazgeçmek e, elimizdeki aslında egomuzu e, okşayan, kibrimizi arttıran şeylerden bir tanesi olarak cahilleri cezalandırmak e, meselesi olabilir mi diye düşündüm biraz.
Çünkü cahilleri cezalandırmak kolaydır. Ee, yani biraz şey, şamaroğlanı mevzusu gibi. Ee, birisi cahilse onun yüzüne cahilliğini vurmak, bu cahillikten ötürü ona ceza vermek, onu aşağılamak, onu kötülemek, bu çok kolay, bu çok zahmetsiz. Bir de insanın gerçekten e, o egosunu, o kibrini okşayan bir şeydir bir taraftan. Çünkü mücadele edilmesi çok zor biri değildir cahil insan. Yani kolayca alt edilebilir, kolayca yenilebilir. Ve böyle bir insanın karşısında kişinin kazandığını hissettiği bir galibiyet muhakkak insanın nefsindendir. Ve bu insanları cezalandırmaktan vazgeçmek, e, bu insan için çok zor bir şey. Vazgeçmesi çok çok zor bir şey. Çünkü diğer türlü zor bir mücadeleye girmesi gerekir. E, ve affetmek bunları ya da onlara gerektiği şekilde muamele etmek, bu da aslında nefsi gerçekten zora sokan hallerden bir haldir. Bu açıklamalar kısmında da şu, şu kısmın altını çizdim. Orayı da okumak istiyorum. Ee, Uyeyne İbn Hısn, Huneyn Savaşı ganimetlerinin dağıtımı ile ilgili hadiste de gördüğümüz gibi kaba saba bir kabile reisiydi. Ee, aynı zamanda müellefi kulüptandı. Uyeyne bir ara İslam'dan çıkmış, irtida etmiş, daha sonra da tövbe edip İslam'a dönmüştü. Bu kısmı şu, şu yüzden okumak istedim. Ee, bazen şeye çok şaşırıyoruz. Ee, bu insan şöyle şöyle güzel yaşardı. Bu insan İslam'a bu kadar bağlıydı, bu kadar takva bir insandı, bu kadar müstakim bir insan olduğunu düşünüyorduk. Nasıl bu insan İslam'dan uzaklaşır, nasıl bu hatayı yapar, hatta nasıl dinden çıkar ya da nasıl tesettürden çıkar? Böyle hayretleri bazen yaşayabiliyoruz hepimiz zaman zaman. Fakat burada yani ıskaladığımız şey insanın gönlünün çok kaygan olduğu ve ben böyle şeyler duyduğumda kendi kendime diyorum ki tamam bak evet bu insan mükemmel değildi. Bir insanın bir vakit çok iyi bir performans sergilemesi müminliğinde bunun daima süreceği anlamına gelmez. Böyle bir garanti vermez. Zaten insanın sürekli bir tövbe halinde olmasının sebebi de aslında tam olarak bundan ileri gelir. Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında bile e, dinden uzaklaşmış, dinden çıkmış insanlar vardı, irtida eden insanlar vardı. E, o yüzden burada böyle sanki şu, şu kutsiyete atfedersek eğer, böyle mükemmel bir insan bile yapıyorsa bu bizi şey e, handikapına düşürebilir, daha doğrusu yanılgısına düşürebilir. E, sanki bu insan bile yapıyorsa acaba bunda gerçekten bir sıkıntı mı var? Bunda bir problem mi var ki bu insan bile bu, bu dinden böyle uzaklaşabiliyor? Ya da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında e, dinden çıkmış insanların hikayelerini görmezden gelirsek, e, uzaklaşmış, e, Resulullah'a isyan etmiş insanların hallerini görmezden gelirsek o zaman e, bir kere iman ediyorsun ve sonra bu ilelebet sürüyor. İşte bu kadar katı bir düşünce tam karşıtında şöyle bir şey ortaya çıkartıyor. O zaman benim çok güvendiğim, imanına, ameline çok güvendiğim insanlardaki gördüğüm bir sıkıntı benim bu dinden şüphe etmeme sebebiyet verebilir. Çünkü o bile bunu yapıyorsa gibi bir sonuca çıkmamıza sebep olabilir Allah muhafaza. O yüzden her zaman itidal noktasında kalmak gerek ve insanın daima kaygan bir zeminde olan bir varlık olduğunu gönlen, ruhen, aklen, e, nefsen, amelen bunları bilmek gerekiyor. Diğer bir hadisi şerife geçiyorum. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam, hiç şüphesiz benden sonra adam kayırmalar ve yadırgayacağınız bazı işler olacaktır buyurdu. Ee, ey Allah'ın Resulü, o zaman nasıl davranmamızı tavsiye edersiniz dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de siz üzerinize düşen görevleri yapar, kendi hakkınızı ise Allah'tan beklersiniz buyurdu. Benim etrafımda e, insanlardan çokça duyduğum bir şey var. Özellikle böyle sosyal medya, işte Twitter, Instagram ya da diğer sosyal mecralar, YouTube ya da bizzat e, gerçek meclislerde duyduğumuz bir şey var. E, herkes yapıyor yani. Herkes herkesten bir şey çıkıyor, çalıyor. Herkes adam kayırıyor, herkes torpil yapıyor. Böyle bir durumda Resulullah Aleyhisselam'ın bize emrini hatırlamak gerekiyor. Siz üzerinize düşen görevleri yapar, kendi hakkınızı Allah'tan beklersiniz. Çünkü insanın zaten kırık, hani bu şeydeki psikolojideki kırık cam teorisi gibi, eğer kırık bir şey gördüğünde orayı daha da harabeye çevirirsen orası artarak devam edecek. Yani o çöpü oraya atmazsan, oraya zarar vermezsen orası en azından aldığı şeyle kalacak, zararla kalacak ve belki tamiri daha kolay olacak. Ama herkes yapıyor zaten. E bu kadar adam kayırmanın, bu kadar torpilin olduğu bir yerde benim mi yaptığım şey bu ortama zarar verecek düşüncesi tahribatın hızla sürmesine sebep olacak e, ve bu bozukluğu, bu bozulmayı besleyecek olan şeydir. Rüzgar esmeye başladı. Elim ayağım da dondu biraz. İnşallah sesim geliyordur ya. Çünkü e, biraz sanki rüzgar engelliyor gibi. İnşallah öyle değildir. Velhasıl bozuk bir yerde de mi düzgün kalacağız? Düzgün olmanın e, hiç mümkün olmadığı bir yerde de mi düzgün kalacağız? Evet. Çünkü zaten her şeyin çok düzgün olduğu bir yerde düzgün kalabilmek çok büyük bir meziyet değil aslında. Çünkü düzen düzeni getirir. Bozuk bir e, ortamda bozuk olmak çok daha kolaydır çünkü göze batmaz. Ama çok düzgün, tertipli bir ortamda bozuk olan en ufak şey bile göze batacağı için bunu yapmamak, bundan geri durmak çok daha zor e, şeydir, kolaydır. Ama diğer tarafta bundan geri durmak çok daha zordur çünkü insan şey der, e ne değişecek ki? İşte aslında kişinin kendisi için değişmeye başlayan şey mühim olan aklı, niyeti, bunlar değişmeye başladığında zaten dışa vuruyor ve her şey e, domino taşı gibi birbirini tetikliyor.
Diğer bir hadisi şerif, Ebu Yahya Hüseyin İbni Hüdayr radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Medinelilerden bir adam, "Ey Allah'ın Resulü, falan kişi gibi beni de vali tayin etmez misiniz?" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Siz benden sonra adam kayırma olaylarını göreceksiniz. Havuz başında bana kavuşuncaya kadar sabrediniz" buyurdu. Ee, açıklamalar kısmını okuyarak şey yapayım, devam edeyim bu hadise. Bazı mevki ve makamlar insana cazip gelir. Bu tür meyillere karşı koyup sabretmek gerekir. Bu hadis bunu tespit etmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, valilik isteyen Müslümana kendisinden sonra adam kayırma olayları görüleceğini haber vermesi, böylesi isteklerle veya desteklerle bir yerlere gelen ehliyetsiz kimselerden olmamak lazım geldiğini anlatmaktadır. Layık olmadığı mevki ve makamlar için aracı koyma isteğine sabretmek de bir fazilettir. İnsanlar bir takım usulsüzlükleri görerek kendilerinin haklılıklarına bunları gerekçe yapmaya kalkmamalıdır. Burada şu söylenmiyor elbette. Yani e, böyle şeyleri göreceksiniz ve haksızlığa karşı susacaksınız değil. Ama haksızlık yapılıyorsa o zaman ben de yapayım bu haksızlığı dememek kastedilen şey. Aslında mevki ve makam, içtimai kimlik, kişilik ve şöhret arzusu birçok insanı gayrimeşru yollara zorlayabilir. Bunlara sabretmek de bela ve musibetlere sabret, musibete sabretmekle eşdeğerdir. Şu helikopter yürüsün gitsin bir an önce de <laughs> devam edeyim. elli dördüncü hadisi şerif. Ebu İbrahim Abdullah İbni Ebu Evfa radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre savaşlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tepe noktasından batıya doğru kayıncaya kadar bekledi. Sonra kalktı ve "Ey Müslümanlar, düşmanla karşılaşmayı arzu etmeyiniz. Allah'tan afiyet dileyiniz fakat düşmanla karşılaşınca da sabrediniz ve biliniz ki cennet kılıçların gölgesinin altındadır" buyurdu. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Ey kitabı, Kur'an'ı indiren, bulutları gökyüzünde yüzdüren ve düşman saflarını darmadağın eden Allah'ım, şu düşmanı perişan et ve bizi onlara karşı muzaffer kıl. Açıklamalar kısmında düşmanla karşılaşmayı temenni etmek bir anlamda kendine aşırı güvenmek ve düşmanı küçümsemektir. Düşmanla karşılaşmayı istemek ahlaki bir zaaf, kendisine aşırı güvenmek ise çok büyük bir taktik hatasıdır. Her ikisi de insanın başarısını değil, yenilgi ve perişanlığı hazırlar. Bu hadis-i şerifi seviyorum açıkçası. Bunu istememek fakat geldiğinde de gereğini yapmak. Çünkü e, geldiğinde gereğini yapmamak bir uç. Bunu o, afiyeti istememek, tam tersini bir e, savaşı olmadığı bir zamanda bir çarpışmayı istemek bir uç. E, yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam E, en mutedil noktada bize yapılması gerekeni zaten söylemiş. Buradaki sabır meselesi, yani fakat düşmanla karşılaşınca da sabrediniz. Yani sabır burada e, oturup beklemek olmadığını bir kere daha anlamamız gerekiyor. Çünkü gerçekten sabır dendiğinde bu, bu konu üzerinde e, bir şey yapmak istiyoruz. Post, podcast yapmak istiyorum aslında. Sabır, sebat, disiplin, e, bu bütün bu çerçevede sabır meselesini yeniden üzerine konuştuğum, düşündüğüm bir kayıt almak istiyorum. Çünkü sabretmek gerçekten benim de, yani geçmişe baktığımda çocukluğumdan beri aklımda olan şey sabretmek nedir? Oturup beklemek. Böyle bir yere, bir koltuğun köşesine oturup bir şeyler oluyor. Ben de bekliyorum, işte sabrediyorum çerçevesi benim aklımda sabrın neredeyse aşağı yukarı karşılığıydı yani. Ee, o yüzden bu kadar çok birbirine hakkı sabrı tavsiye etmek bize tekrar tekrar söylenmişken, sabır meselesi bir emir olarak farklı farklı cihetlerden bize tekrar tekrar verilmişken sabrı bu kadar pasif, bu kadar etkisiz bir şey olarak zihnimizde tutmak da bizim üzerimizde bir vebaldir. O yüzden gerçekten her açıdan değerlendirmek, her açıdan düşünmek ve hayata tatbik etmek gerekiyor diyerek e, nihayet e, bu bölümün sonuna geldim. Yani bu bölümün derken sabır bölümünün, sabır konusunun bahsinin sonuna geldim. E, bir sonraki bahse geçeceğim inşallah. O da doğru sözlülük bahsi. E, şimdilik bu kadardı. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere inşallah. Ellerim uyuştu, hareket ettiremiyorum <laughs> soğuktan. İnşallah kayıt güzel çıkmıştır ve istifadeli olmuştur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.